Ne var ya?
Tamam Bekir bir dur hele Bekir bir dur hele dur. Bir dur. Al şunu cebine.
Ya kendi cep telefonu
Telefonu olmazsa
Peki hanımın var mı telefonun?
taşımıyor mu bu?
Senin hanımın telefonu.
Var, var.
Kaç onun numarası?
Kaç numara?
Ne bileyim ya.
<laughs>
Sen numara yok mu cep telefonu?
Abi telefon arabada falan ama.
Numara telefon yok mu sende?
Ya ne yapacağım ben onu biliyorum.
Al şunu cebine sok al. İyi yerine koy düşmesin.
Ha var mı orada?
İyi yerine koy.
He kayıp mı?
İyi.
Banka kartları falan var. Düşerse yazık olur. İyi yerine koy. Şurada cep var mı şurada?
İş cebine koy.
Ayrılınca pişman olur.
İyi hocam.
Hay senin cebine avradını. Herkes içer rakıyı. Bir sen bir çek.
Yere bak.
Sen aç şurayı bir.
Yeni yıla hızlı girmişsin.
Köpek.
Daha çıkamam.
Vallahi.
Oğlum şunu cebine koyalım lan.
İyi.
sen de dursun da sonra ver.
İyi.
Abi lazım olur
Yok ya o
Kaybederim ha.
abi.
Kaybederim.
Lazım olur abi belki buna ya. Ayılınca arayacak gari benim cüzdanım nerede diye. Ben bunu zor bulurum.
Bak da cebine koysun adam, cebine koysun şunu.
Abi var.
Ha bak.
İyi hocam.
<laughs> Onu bilir. Baba şunu iş cebine koyalım da düşmesin.
Bak, tak, evrakları ara.
Düşerse yazık olur. Aç hele. Aç hele. Şunu bir aç.
Ali.
Bir elle kendi koysun ya.
Ali.
Aşkım.
Aşkım bir tane. Kalk.
Oraya. İyi
Ya iyi yerine koy dursun.
Bekir ay.
Al şunu al.
Ya be.
Al lan şunu cebine koysak ya. Banka kartları var bunun içinde ya. Önemli ya.
Ama
Ayrılınca pişman olun ayrılınca.
Ha düşürün yazık olur lan.
Ver kendine de koysun ya. Ver ya.
Yazık eden lan. Düşerse yazık olur ya.
ne yapalım ben?
Bak, tansiyonumuzu ölç.
Ne oldu?
Tamam abi.
Valla öyle diyorlar da öyle.
Şunu iyi yerine koy. Canımı sıkma benim. Ya bak şunu iyi yerine bırak. Vallahi bak düşerse yazık olur. Bekir abi ya. İçinde kart var. Bak tansiyonuna bakalım diyorlar.
Bakacağım.
Acem şuraya bir yardım et sen ya. Elini cebinden bir çıkar ya arkadaş.
Ne yapayım ya?
O ne lan?
Ali. Ali.
Bak oğlum araban götürüyorlar.
Ali.
Araban gidiyor araba.
Ya ne yapacağım arabada?
Nerede lan bunun? Söyle!
Ha, düşürme.
Vur lan! Ulan bir dur. Alır alır arada alır. İşte bugün.
Ha, hap mop da içer belli mi olur bundan ne?
Arada arada arada.
Hadi ambulansa bin orada baksınlar bir.
Ambulansın içinde birazcık otursan ondan sonra gel gel.
Ha?
Ha, birazcık.
Niye içtin abi?
Gel gel. Hadi gel.